Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars keyfi dörtlük karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoya elli ya da altmış like arası gelirse Brawl Stars keyfi beş, beş gelecek arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşımız varsa abone olsanız çok sevinirim. Şu anda yüz üç aboneyiz. Ee, abone olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Hemen videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar tam yarın e, yarın saat bir ya da iki arası akşam dokuz, e, yedi otuz dörtte Nimo T V diye bir uygulamadan Nimo T V uygulam üzerinden yayın açıyorum. Brawl Stars yayınları açıyorum. E, herkese yayına bekliyorum arkadaşlar. Herkese yayına bekliyorum arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Oyunumuza geçelim. Videoyu diyorum, yanlış oldu. Brawl Stars videomuz izlenme şu anda e, Brawl Stars videomuz çok iyi bir izlem, izlenme aldı. İzli, izleyen arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. E, izleyip abone olmayan varsa abone olursanız çok sevinirim. Hemen e, videoya, hemen oyuna geçtim. Bakalım kulüp ne olmuş, kim ölmüş, kim kalmış. Ee, Arda diye biri varmış, Salih abi. He arkadaşlar ben kulüp kurdum. Ee, yayın, yayın yayındaki arkadaşları bunlar. Yayın yayında beni izleyen e, arkadaşlar bunlar arkadaşlar. Ee, bunlar yayından gelen arkadaşlarımız. Yani siz de Brawl Stars oynuyorsanız yayınıma gelin ya da yayınıma gelin, yayını takip edin arkadaşlar. Orada da adım, kanalımın adı var arkadaşlar. Ee, Çılgın Salih diye. Ee, hemen e, Nimo T V uygulamasını yükleyin arkadaşlar. Gelin beraber orada e, oynayalım arkadaşlar. Hemen çift hesaplaşma yapalım. Hemen arkadaşlar. E, dördün, üçüncüsüyle dördüncüsüyle karşınızdayım demiştim. Yani şu anda hiç görev, şu anda hiç görevim yok ya, pardon yanlış yere basıyorum. Şu anda hiç görevim yok arkadaşlar. Basamadım ya. Heh. Şu anda hiç görevim yok. Ben de bir e, çift ya da tek çift, çift hesaplaşma yapayım. Şunu bir aşağı alalım. Ee, bakalım ne alsak. Edgar alalım. Biraz kupa kasalım arkadaşlar. Tiki almama çok çok az kaldı yani. Tiki almama e, bayağı az kaldı. Şu anda dokuz bin sekiz yüz beş yüz beş yüz beş bin sekiz yüz sıfır sekiz yüz arkadaşlar.
Yani tiki almamıza çok az kaldı. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayan arkadaşlarınız varsa abone olup bildirimleri açıp diğer video, e, yeni videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya tam elli ya da altmış arası like gelirse Brawl Stars keyfi beş gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım. Artık videolara çok güzel artık videolara çok güzel giriyorum arkadaşlar. Şunu bir aşağı alayım. Ee, kim öldü kim kaldı onu görmeniz için aşağı alıyorum. İnternet çek bakayım. Evet. Arkadaşlar yayınımı bekliyorum. Uygulama üzerinden yayın yapıyorum. Nimo T V diye uygulama var. O uygulama üzerinden yayın yapıyorum. Herkesi bekliyorum yayını arkadaşlar. K-, e, gelmeyi unutmayın. Hayır. <gasps> Of. İyi bir şey olmaz. İyi. Kaçıncı olduk? İyi. Yenilmedik. Güzel. Üçüncü de güzel bir kazançtır. Aa, Piper bir daha gelmek istedi. Tamam. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız Nimo, e, Nimo T V üzerinden canlı yayın yapıyorum. Canlı yayını takip edip, e, gelin beraber orada beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Brawl Stars oynayan arkadaşlarımız gelebilir. Ne yapıyorsun, gel. Abo İrem, İrem, İrem dur, İrem dur, İrem dur, İrem dur. Arkadaşlar ab-, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olmak için çok şu anda sıkıntılı bir. Artık yeni videolara sık sık hız, e, sık sık gelecek arkadaşlar yeni videolar artık. Haberiniz olsun. E, yeni yeni serilere başlayacağım. Yeni videolar başlıyorum arkadaşlar. Artık yeni videolara sık sık gelecek, haberiniz olsun şimdiden. Şş, ne yapacağız lan? Ay be, son anda arkadaşlar ya. Ben alıyordum onu. Şuraya alayım. Şuraya, ha, tamam, şu köşeye alayım, tamam. Yani alıyordum bak arkadaşlar. Ee, dur dur, ölme ölme ölme. Dur geldim dur. Ya ama böyle olmaz ki arkadaşlar. Bir takım hal, bir takım ailesi üçüncü olsak bile de ona bile şükür de ölme. Ölü dört canın kaldı, ölme. Ono abi iki saniye kala nasıl ölmeyi becerdin ya? Bekle. Ana dur, yanlış oldu ya, dur bekle. Savaş arkadaşlık yerine girmem lazım. Arkadaşlık siyasatımı da gelsin benden oynasın. Nerede o?
Çok fazla arkadaş bekleyen varmış, bana ne. Her neyse arkadaşlar, önü boş yer. Ne oldu oğlum? Oo, ne oluyor lan? Etkin, etkinlik diye bir şey gelmiş galiba, bilmiyorum ama. Her neyse arkadaşlar, biraz gürül konuşayım, sesim gelsin. Umarım sesim geliyordur arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars, Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya tam elli ya da altmış arası like gelirse Brawl Stars keyfi beş gelecek. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açarak diğer videolarda haberdar olmak için. Ee, biz ne alsak Dynamike alayım arkadaşlar. Çok yakında kutu açılımının ikincisiyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Yani haberdar olmak istiyorsanız abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Bir de videoya like atmayı unutmayın. Çok yakında Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek. Son bir iki kutu kaldı arkadaşlar. Sonra videoyu yarın yarın Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek. Şimdiden size söyleyeyim. Tam yarın ee, saat <laughs> belli değil şu an. Yani saat e, saat şu an belli değil. Ama Brawl Stars kutu açılımının ikincisi gelecek yarın. Haberiniz olsun. Şimdiden söyleyeyim size. Ama bu Dynamike çok yavaş yürüyor. Ben ne yapacağım Dynamike'da? Of, arkandan Nani geldi. altı altı tane yüklü şey geldi. Ben ne yapayım arkadaşlar? Same Pro diye bir arkadaşımız vardı. Ana geldi. Hiç arkadaşlar hiç beklemiyordum ha geleceğini. Abi yenildik ya. Yenildik dedim ki şimdi gelmez. Arkadaşlar Dynamike mi yavaş yoksa ben Dynamike'da oynamıyor oynamıyor tuhaflaşmış mıyım? Git buradan. Evet, fazla neden konuşmadım bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, diğer videoya çok güzel like geldi. Bu videoya da çok güzel inşallah like gelirse çok sevinirim. Evet, aldım. Oley be, çok güzel oynadık. Hadi be. Bekle şunu bir yana alayım. Kaç kişi kaldı göreyim. Şuraya Mahmut gel abi. Samya Pro yirmi altı gel şuraya, hadi gidelim. Göremiyorum, şunu aşağı buraya almam lazım. Kaç kim kaldı? Şimdi kaldı ile alakası yok, şeyi göremiyorum.
Git buradan. Gelme. <laughs> Dur dur öleceğiz. Aha adamsın be. Aldık mı? Alamadıysak yardıma geliyorum dur. Yes be. Birinci olduk. Güzel. Geliyor mu bir daha? Yoksa ben tek mi oynayayım? Geleceğim mi? Tamam. Gelmedi. Bir iki el çift hesaplaşma oynayayım. Sonra e, tek oynayacağım tek başıma. Tek başıma oynayayım bir kere de. Hep çift hesaplaşma olmasın. Şu, tam köşeye alsam yok şöyle falan alayım tamam. Tamam. Kaç kişi kaldığını öğrenelim. Kim öldü kim kaldığını öğrenmek için bunu aldım buraya. Evet. Tekrardan söyleyeyim artık sık sık yeni videolar gelecek. Allah yanlış oldu. Of, yargıya gitmemiz lazım. Gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun lan? Dynamite var. İyi misin kardeşim sen ya? Ama olmuyor ki. Şöyle şunu alayım. Göremiyorum çünkü bunu almam lazım. Ha. Evet ha böyle güzel. Dur bunu almam lazım. Ya sen niye durup dururken ölüyorum? Takım arkadaşım durup dururken ölüyor. Yılan kızı almam lazım. Yılan kız nerede? Yılan kız sal beni. Hadi gel. Frutti frutti mi nesin nesin? <laughs> Anlayamadım vallahi ama. Sal beni. Hadi bakayım benim amacım bir, bir ya da ikinci olsak bile güzel. Üçüncü olduğu zaman hiç fazla kupa vermiyor ondan. Aldım. Ama öyle dalınmaz ama böyle olmaz ki. Ne yapıyorsun sen ya? Arkadaşlar tek tek e, kaldık. Şu an çift hesaplaşma modunda oynuyoruz. Sal. Sal beni, sal beni, sal beni.
Ana abi ya. Orada arada kaldım. Çok alan dardı arkadaşlar. Yoksa ben alabilirdim onu. Evet. Gelme. Tamam. Teşekkürler. Zaten gelmemesini istedim. Çünkü neden? Bir tane, bir tane tek atalım ya. Bir şey olmasın. Ay bu, bu, bu kalmasın. Dur bakayım ne alalım. Ee, bir tane de tik alalım. Değil mi? Sonra bunu tek çevir, tek hesaplaşmaya çevirelim abi. Bakalım tek hesaplaşmada nasıl iyiyim? Nasıl nasılım? Bayağı da tek hesaplaşma oynamıyorum. Ee, çift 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 hesaplaşma oynadığım için. Yani bilmiyorum nasıl olduğumu şu an. Al abi onu. Aha Burak geliyor. Ya bir git ya. Sal kardeş. Abi bu, ben niye yürüyemiyorum? Abi bir dakika dur dur. Bekle bekle. Ben Dynamite'ı tekrar alacağım, dur ya, böyle olmuyor. Hatta denemekten vazgeçmek yok. De denemekten vazgeç yok. Vazgeçmek yok. Kazanana kadar yapacağız arkadaşlar. Yani tek hesaplaşma modunda ay yanımda arkadaşım falan olmasa güzel olacak ya. Yakınımda biri olmasa güzel olacak da. Göremiyorum. Dur dur arada kaldım, arada kaldım. Tamam tamam. Başlıyorum tamam arkadaşlar, başladım. Tamam başlıyorum. Ben biraz saçma oynadık biliyorum. Arkadaşlar biraz saçma oynadım. Başlıyorum. Tamam. Gerçek oynayışıma başlıyorum. Yok Burak almayacağım. Biraz ne alalım biliyor musun? Nita alsam bul alalım ha. Biraz hiç bulla oynamıyoruz dur. Tamam arkadaşlar şu an gerçekten başladım. Ölmeyeceğim artık. Tek hesaplaşma modunda oynayayım. Biraz ısınalım. Fazla tek hesaplaşma modunda oynamadığım için. Şunu alayım ben. Tamam. Çok iyi aldım. Ama sal beni ya. Her yerimde Edgar var abi. Ben ölsem, ölsem sıkıntı var ya. Yani söyleyeyim. Arkadaşlar ölsem var ya çok sıkıntı şu an gerçekten. Neden? Çünkü her tarafımda yok Edgar var, yok abi çok böyle var, yok şöyle oğlum çok of. Biz buna bulaşmayalım. Bunda sekiz yük var. Vallahi bu bulaşmayalım, ben sana söyleyeyim.
Da sordu soruya ve tövbe. İyi, güzel güzel. <clears throat> Son bir tane maç yapalım, sonra videoyu bitirelim. Fazla uzun olmasın videomuz. Son Burak'la maçımızı yapalım. Videomuzu burada bitirelim. Daha fazla isterseniz dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu, bu maçtan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Fazla uzun olmasın. Abo. Tamam hadi bu da böyle olsun. Geçmiş olsun, ne yapacağım. Fark etmez. Biraz sıkıntı. Biraz kötü oynadım arkadaşlar. Ee, bir umarım sevmişsinizdir. Daha arkadaşlar umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu video tam elli ya da altmış like gelirse ee, bir daha gelecek. Beşincisi gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.